Maviş ile Limon'un Gökyüzü Yolculuğu. Bir ormanın kenarında mavi tüyleri parlayan Maviş ile sarı kanatlı cıvıl cıvıl Limon yaşarmış. Her sabah birlikte uçar, bulutların üstünde oyun oynarlarmış. Bir gün Maviş gökyüzüne dalıp sormuş. Limon, biz kuşuz diye gökyüzünü biliyoruz sanıyoruz. Ama acaba gerçekten ne kadar yükseğe çıkabiliriz? Gökyüzünün sınırı var mı? Limon heyecanla kanat çırpmış. Hadi keşfe çıkalım. Katman katman yukarı çıkalım. Belki gökyüzünün sırlarını öğreniriz. İlk yükseldikleri katman troposferdi. Bu insanların da kuşların da yaşadığı yerdi. Bulutların arasına girdiler. Bir pamuk bulut onları görünce gülümsedi. Hoş geldiniz. Ben troposferin bulutuyum. Yağmur, kar, gök gürültüsü hepsi burada olur. Maviş şaşkınlıkla sordu. Demek yağmurlar senin içinden düşüyor. Bulut gururla başını salladı. Limon gülerek ekledi. O zaman şemsiyeler de senin yüzünden açılıyor. Biraz yukarıda hava daha sakindi. Stratosfere girmişlerdi. Burada incecik, mor renkli bir perde gibi parlayan ozon adında bilge bir varlıkla karşılaştılar. Ozon kollarını açtı. Hoş geldiniz çocuklar. Ben olmasaydım güneşin zararlı ışınları dünyaya ulaşır ve her şeyi yakardı. Ben yeryüzünü korurum. Maviş merakla sordu. Yani sen bir şemsiye gibisin. Ozon gülümseyerek, evet, ben gökyüzünün şemsiyesiyim. Kuşlar minnettarlıkla teşekkür etti, sonra daha yukarıya uçtular. Yükseldikçe hava soğudu. Burada aniden gökyüzünde parlayan çizgiler gördüler. Limon heyecanla bağırdı. Maviş bak, yıldız kayıyor. O sırada bir ateş topu yanlarından geçti. Ama aslında bu bir göktaşıydı. Göktaşı onlara seslendi. Merhaba, ben uzaydan geldim. Eğer bu katmanda yanıp kül olmasaydım dünyaya çarpabilirdim. Maviş şaşırdı. Demek sen dünyayı koruyorsun. Göktaşı gülümseyerek yok oldu. Kuşlar gökyüzünün ne kadar büyük bir kalkanla korunduğunu anladı.
Daha yukarı çıktıklarında hava inceldi. Birden gökyüzü renkli ışıklarla parladı. Yeşil, mor, kırmızı dalgalar dans ediyordu. Aurora adında zarif bir ışık onlara seslendi. Hoş geldiniz. Ben güneşten gelen parçacıkların dansıyım. İnsanlar bana kutup ışıkları der. Limon büyülenmişti. Sanki gökyüzü bir tiyatro sahnesi. Aurora gülümseyerek, ben gökyüzünün konseriyim. Güneş ile dünyanın ortak bestesiyim. Kuşlar bir süre ışıkların büyülü dansını izlediler. Sonunda en üst katmana, egzosfere ulaştılar. Burada hava neredeyse yoktu. Sessizlik hakimdi. Aşağıda dünya mavi bir inci gibi parlıyordu. Birden yanlarından metalik bir cisim geçti. Bir uyduydu. Uydu onlara seslendi. Ben insan yapımı bir yolcuyum. Dünyanın etrafında döner, haberleri, görüntüleri taşırım. İnsanların gökyüzüyle bağlantısını sağlarım. Maviş hayranlıkla baktı. Demek insanlar da gökyüzüne dokunabiliyor. Limon fısıldadı. Baksana, buradan dünya ne kadar güzel görünüyor. Mavi bir inci gibi. Ama kuşlar artık yorulmuştu. Nefes almak zorlaşmıştı. Maviş dedi ki, biz kuşuz, kanatlarımız var ama nefes almak için havaya ihtiyacımız var. Burada yaşayamıyoruz. Limon başını salladı. Demek en güvenli yer bizim için troposfer. Dünya bizim gerçek evimiz. Ve iki kuş kanat çırpıp yavaş yavaş aşağıya inmeye başladılar. Yuvalarına dönerken öğrendiklerini tek tek saydılar. Troposfer, yağmur, kar, bulutlar, yaşam burada. Stratosfer, ozon tabakası güneşten korur. Mezosfer, göktaşları burada yanar, dünya korunur. Termosfer, kutup ışıkları burada dans eder. Ekzosfer, sessizlik, uydular ve uzayın kapısı burada. Limon gülümseyerek, gökyüzünün katman katman sırları varmış. Artık onları biliyoruz, dedi. Maviş ekledi. Bilgiyle uçmak, kanatlarla uçmaktan bile güzelmiş. Ve iki kuş yuvalarına dönüp huzurla uykuya daldılar.